9. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Dörtel Yayınları sayfa 74. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa 74 Cevapları. Dörtel Yayınları. İnsanın Kur'an'ı anlamaya kayıtsız kalmaması gerekir. Bu nedenle Kur'an okumayı öğrenmek ya da ezberlemek için verdiğimiz çabanın aynısını, belki de daha fazlasını onu anlamak için harcamalıyız. Nitekim bizi bizden daha iyi bilen yüce yaratıcımız, bizden Kur'an'ı anlamaya özel zamanlar ayırmamızı ister. Kalk, birazı hariç olmak üzere geceyi, yarışım ibadetle geçir. Yahut bundan biraz eksilt. Yahut buna biraz ekle. Kur'an'ı ağır ağır, tane tane oku. Şüphesiz biz sana sorumluluğu, ağır bir söz vahyedeceğiz. Şüphesiz gece ibadetinin etkisi daha fazla ve bu ibadetteki sözler daha düzgün ve açıktır. Çünkü gündüz vakti sana uzun bir meşguliyet vardır. Rabbinin adını an ve bütün benliğinle ona yönel. Öğrenelim, paylaşalım. Elif L M M M. Bu, kendisinde şüphe olmayan kitaptır. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için yol göstericidir. Onlar gayba inanırlar, namazı dosdoğru kılarlar, kendilerine rızık olarak verdiğimizden de Allah yolunda harcarlar. Onlar sana indirilene de, senden önce indirilenlere de inanırlar. Ahirete de kesin olarak inanırlar. İşte onlar Rablerinden gelen bir doğru yol üzeredirler ve kurtuluşa erenler de işte onlardır. Bakara Suresi 1-5 Ayetler. Bu ayetlerde ne gibi mesajlar verilmektedir? Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Biz müminler her zaman Allah'ın yolunda olmalıyız, namazı doğru kılmalı, ahirete inanmalı ve Allah'a şirk koşmamalıyız. 9. Sınıf Dörtel Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Sayfa 74 Cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.